Evet, herkese merhabalar. Ee, şu anda ekranımı gösteriyorum ben de. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi evet. Merhabalar. Sizlere burada e, Hypatia, Hypatia, Hypatia denilen bir felsefeciden bahsetmek istiyorum. Bu felsefeci tarihteki ilk kadın felsefecimizdir. İskenderiye Kütüphanesi'nde yakılarak, katledilerek e, ne yazık ki mahvolmuş bir kadından bahsedeceğim şimdi sizlere. Şurada baktığımız zaman transitte şurası Hypatia asteroidini yirmi altı derece balık burcunda görüyoruz. yirmi altı derece balık burcunda partil bir şekilde Neptün'le kavuşumda. Hypatia asteroidinin numarası iki yüz otuz sekiz. Eğer ki asteroidlerle ilgili incelemek istiyorsanız e, astro nokta com'da ücretsiz sitede iki yüz otuz sekizi ekleyerek görebilirsiniz. Burada nedir? Ee, ödev yapmak, eğitim yapmak, e, öğrenmekle ilgili konularda Hypatia asteroidinde bakmak bir e, gerekebilir aslında. Ne dedik? Evet, burada baktığımız zaman bir retrifikasyonu anlatmak istiyorum size. Aslında retrifikasyon dediğimiz şey nedir? Ee, doğum haritası, ölüm haritası, doğum anı, ölüm anı gibi konulardır. Şimdi e, Hypatia ile ilgili benim bulduğum bilgi dört yüz on beş tarihinde, Mart ayının dört yüz on beş tarihinde öldüğüyle ilgili. Mart ayının dört yüz on beşine gittiğim zaman ben on altı Mart tarihini retrifike ettim ve burada da bakın A S C'de biz Sirius'u görüyoruz ki olay zaten nerede gerçekleşiyor? Mısır, İskenderiye'de değil mi? Ben Kahire olarak aldım. Buraya Kahire'nin de yaklaşık bir, bir buçuk saatlik bir şey var. Zaten kapsama alanı içerisine giriyor. Doğum yerini tam bulamadığım için. Ve dolayısıyla burada Sirius'u yükselenin üzerinde görüyoruz. Bakın burada ilginç bir şekilde Güneş yirmi altı derece Balık burcunda, dokuzuncu evde felsefe, inançlar, akademiler, bununla ilgili konular ve Balık burcu ne der? Aslında Biraz kurban psikolojisiyle de alakalıdır değil mi? Hemen yanında ne görüyoruz? Güney ay düğümünü görüyoruz. Güney ay düğümüyle kavuşumda güneşimizi görüyoruz. Burada zaten şu anda da ne dedik? Hypatia asteroidi gökyüzünde tam burada Neptün'le birlikte bu retrifikasyon yaptığım ölüm anı haritasının kavuşumunda. Olay anına baktığımız zaman kriminal olarak M C noktasını yirmi dokuz derece balık olarak görüyoruz. M C noktası neydi? Anda, Uranyen astroloji prensibine göre anda gökyüzünde görünenler demektir. Toplum önünde görünenler. Ve burada yirmi dokuz derece balık burcunda Şahit adında bir yıldız vardır. Şahit yıldızı kadına şiddetle alakalı bir yıldızdır. Çok ciddi bir şekilde kadına yapılan şiddetlerin de toplum önünde nasıl göründüğünü de gökyüzünden görebiliyoruz. Hemen buraya geldiğimizde ayımız ne durumda diyoruz. Ayımıza baktığımız zaman ayımızın hemen Zübel el-Gunibi dediğimiz çok karmik, şiddet, parçalanmak, ölüm içeren yine cinayet, bu gibi katliam konular içeren Akrep Burcu'nda bir sabit yıldız etkisinde olduğunu da görüyoruz. Hemen yanında Lilith'i de görüyoruz. Lilith nedir burada? Kadının kadına kıskançlığı ve düşmanlığıdır aslında ki gizli olarak arkada Hypatia'nın bir kadın olarak o dönemde bu kadar akılcı, bu kadar felsefeci ve bir, bir bilimin kadını oluyor olmasını, bilim insanı oluyor olmasını toplum istemedi. Hemen burada neyi görüyoruz? Venüs'ü görüyoruz burada. Burada Venüs'ümüzü görüyoruz. Venüs'le Hades arasındaki bağlantıyı görüyoruz. Ne kadar kolayca. Hades yeraltı diyarıdır, ölüler diyarıdır. Ee, burada Oğlak Burcu'ndaki Hades'imizi görüyoruz. Venüs'le partil trini açıda kolaylıkla nasıl da öldürüldüğünü, toprağın altına gömüldüğünü. Hades aynı zamanda çürümüşlük, kokuşmuşlukla ilgilidir. Bunu da bize gösteriyor Venüs'le olan trine açısından. Tabii ki de burada yirmi sekiz derece ikizlerde gizli Mars'ı da görüyoruz. Burada arkadan oynanan oyunlar, dedikodular, içgüdüler, yani bunlar hepsi burada birlikte görünebiliyor. Haritaya baktığımızda Merkür ve Mars arasındaki trine açıyı da görüyoruz. Merkür yirmi sekiz derece Kova burcunda ve Mars da yirmi sekiz derece İkizler burcunda. Tabii ki de buraya e, devreye ne giriyor? Burada bilgi akışı, özgürleşmek, özgürlükten korkanların hapsetmekle ilgili bilgiyi, aklı, iradeyi, özgürlüğü ve özgür bir biçimde içlerindeki barbarlığı, pisliği ve şeytanlığı nasıl açığa çıkarttıklarını gösteriyor. Ve burada Plüto ve Neptün kavuşumunu da görüyoruz. Plüto ve Neptün kavuşumu da inançlarla ilgili e, güçlü e, sabit, orada sabit inançların çok güçlü olduğuyla ilgili bir gücü gruplar, kitleler, çeteler, topluluklar arasında olduğunu bize gösteriyor aslında. Ki burada e, Neptün vicdanla alakalı bir durumdur. Plüton'un o vicdanı örttüğünü de e, birlikte hareket ettiklerini de görüyoruz. Kuzey Ay düğümü ama burada bir e, ne giden, Kuzey Ay düğümüne giden, yani başa giden, yani akıl, düşünce, analiz, inançların ayrışması, artık inançlardan gelen konuları görmekle ilgili de bir haritadan bahsediyor. Söylediğim gibi aslında e, burada şu anda gökyüzünde e, Hypatia asteroidini iki yüz otuz sekiz numarayla görebilirsiniz. iki yüz otuz sekiz numaralı asteroiddir. Neptün'le birlikte partil kavuşumda olarak gökyüzünde transit etkisini devam ettiriyor. Burada da şu anda da bakın e, neden bugün için böyle bir şey oldu? Bugün böyle e, önüme geldi ve bunu inceledim. E, gökyüzü tabii ki de hiçbir şekilde e, tesadüf yok. Hypatia'yı bana gösterdiyse, buna bak, bunu gör, incele dediyse burada yine e, Neptün'le birlikte gidiyor olması demek ki bilgi, felsefe, doğa, e, bilim, matematik ve e, en çok da etik ve ahlak, erdemler ve etik üzerine zaten daha da çok e, şeyler yapıyordu Hypatia. Dolayısıyla bunlara bir değer vermemiz, bunlara bir önem vermemiz gerektiğini, bunları bir düşünmek gerektiğini de belki mesajını veriyor olabilir gökyüzü. İşte retrifikasyon dediğimiz bu böyle, bu hem retrifikasyon hem de olay anı kriminal inceleme olarak düşünebiliriz. Mısır'daki piramitlerin biliyorsunuz ki Sirius'la nasıl bir e, etkileşimleri var. Aynı zamanda orada bir üçlü bir yıldız etkisi de vardır. Oradaki yıldızlar da burada on ikinci evde bütün kolektifi, bütün kapalı ve gizli alanları, konuları orada Mars'ın e, İkizler Burcu'nda bilgi ve dedikoduyla gizli gizli el attıkları, el uzattıklarını da anlatıyor aslında. Hypatia, Hypatia benim manevi öğretmenlerimden biri. Ruhu şad olsun diyorum. Ee, Etik, ahlaklı, erdemli insanları bilinçlendiren, topluma faydalı olan insanların artık ışıl ışıl parlamalarını diliyorum. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sevgiler.